Genç yaşta kalbinin sahibiyle ve kederli acılarıyla gurbet ellerinde yuvasını kurar. Ve zaman gelir geçer. Tam otuz altı yıl sonra gurbette köy özlemine doymadan ömrünü bitirir. Haçova köyü sevdalısı, yüreği sevgi dolu, gönül insanı, fotoğraf sanatçısı Alekber Kapıkıran'a ait olan Haçova Köyü şiirini anısına, seven ve tüm dostlarına sunuyorum. Ruhu şad olsun. Sunumu hazırlayan ve sunan Cengiz Kapıkıran. Haçova Köyü yüz yıl önce bir tepede yaklaşık on beş yirmi haneydi. Atalarımız bu topraklarda kim bilir ne zorluklar çekti. Bir zamanlar Hızır gibi yetişirmiş divanın dost sesi, şimdi yazlakta bulunuyor onun garip türbesi. Bir yanda kömür yaylası, öbür yanda darı deresi, çatta ceviz ağaçları büyülüyor gören herkesi. Koyunlar, kuzular meler, hiç bitmez kuş sesleri. İnanın, inanın Haçova'yı seyrederken kesiliyor insanın nefesi. Sıra sıra dizilmiş koskoca zümrüt dağların, üzümü, armudu, bademi, kayısısı doludur bağların. Hele, hele ilkbahar gelince şenlenir dört bir yanın. Artık Türkiye'nin her yerinde anılır Haçova adın. Yıllar önce geçerdi günlerimiz ya bahçede ya da bağda. Bir hastamız, düğünümüz olsa olurduk hep bir arada. Ekmek parası, geçim derdi derken ayrıldık Haçova'da. Ama, ama hiç unutmadık yaşasak da saraylarda. Alekber der ki, dönüp anlatamam artık ben köyümün insanını yaza yaza. Gözü gönlü toktur Haçovalı, paylaşır ekmeğini hiç tanımadığı her insanla. Kurban olam köyümün havasına, suyuna, bereketli toprağına. Selam olsun dünyanın dört bir yanındaki Haçovalılara. Ah gurbet, ah!
Gurbet hep içimde bir özlemdi, hasretti acılarımla. Bir çiğdem tanesi oldum, bakıp giden gözyaşımla. Gece mehtabındaki şen aya bakınca anladım sabırla. Objektifim dostum olmuş, tetikleyen yorgun parmağında. Fotoğraflarım yüküm olmuş, gurbetin sonsuz toprağında. Bedenim toprak olmuş, ellerin diyarında, ellerin diyarında.